Merhaba arkadaşlar. Bugünkü koronavirüs tablosuna göre okullardaki son değerlendirmeyi birazdan yapacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Baktığımızda bugünkü koronavirüs tablosuna baktığımızda toplamda 30.201 kişiye bugün vaka tanısı kondu ve 188 kişiden ise hüsnü haber geldi. Peki bu rakamlar okullarıyla alakalı ne ifade ediyor? Şöyle vaka sayısına, yani pozitiflik sayısına bir baktığımızda sayıların hala yüksek olduğunu görüyoruz. Hala sayılar yüksek. Peki baktığımızda buna göre ne olacak? Eğer ki biz kış aylarına, yani kış aylarının hava soğumasıyla beraber başladığı bu dönemde vaka sayılarının bu şekilde girersek, yani vaka sayısı yüksek şekilde biz kış aylarına girersek, uzmanların ve profesör doktorların yaptığı açıklamalara göre bu şekilde girersek eğer vaka sayılarında daha fazla artış yaşanacağı ve yeni dalganın geleceğini söylüyor uzmanlar yaptığı açıklamalarda. Tabii ki bu da ne anlama geliyor? Vaka sayısının artmasıyla beraber sadece okullar değil, diğer yasakların da gelebileceği, yani kafe, restoran gibi yerlere belki yeni tedbirlerin getirilebileceği, okullar ile alakalı yeni tedbirlerin gelebileceği anlamına geliyor. Baktığımızda vaka sayısı maalesef düşmüyor ve baktığımızda %74'lük bir aşılama oranı var. Bu sayıda eğer bu şekilde devam ederse şu an önümüzdeki dönemde de düşecek gibi gözükmüyor. Kış ayına eğer bu şekilde girersek durumun çok daha kötü olacağını söylüyor uzmanlar. Bu da tabii ki okulların kapanma ihtimalini daha da güçlendiriyor. Uzaktan eğitim ihtimalini daha da güçlendiriyor. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.